Herkese selamlar, ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Sevgili müstakbel L G S canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda tıkırında gidiyordur. Bugün sizlerle ne konuşacağız? Artık L G S iki bin yirmi beş yolculuğuna başladık. İlk adımı atıyoruz. Dolayısıyla da bu videoda işte hem yaz tavsiyelerini konuşacağız hem de bazı duyurularımızı yapacağız. Önemli bir sürece başlıyorsunuz. Hayatınızdaki önemli dönüm noktalarından birini aşacağız, geçeceğiz. Dolayısıyla da bu noktada tabii ki de Partikül Matematik Melih hocanız olarak e, bu süreçte en başından daha bakın ilk gün bugünden itibaren sürekli tabii ki de yanınızda olmaya çalışacağım ve sürekli de bu şekilde kendimizi geliştirmek, bir üst seviyeye atabilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu noktada da ben size tüm desteği vereceğim. Dolayısıyla da bu videoda hadi gelin şu ilk yaz ayında önemli olan ilk dönemeçte neler yapmamız gerektiğini konuşalım. Bildiğiniz gibi L G S artık hani derler ya ekmek aslanın ağzında. Dolayısıyla da e, pek çok kişinin farkında olduğu ve oturmuş bir sistemden bahsediyoruz artık. Dolayısıyla da e, ciddi bir çalışma gerektiriyor. Plan, disiplin ve çalışma gerektiriyor. E, bu yüzden de işte zaten yaz tavsiyelerini veriyoruz. Yoksa Eylül'de de başlamayı bilirdik, değil mi? Ama dediğimiz gibi özellikle de hedefleriniz yüksekse şimdiden ufak da olsa bir şeyler yapmak zorundayız. Çünkü Eylül ayı geldiğinde eğer biz o maratona başlarsak ciddi bir eksiyle başlamış olacağız. L G S'yi kazanmak istiyorsanız biliyorsunuz L G S'de altı tane dersimiz var ama bu derslerin içerisinde üç tanesi var ki kilit ders. Yani sınavı kazanmak istiyorsan önce bu üç dersi kazanmak zorundayız. T M F, yani Türkçe, Matematik ve Fen. Dolayısıyla ilk etapta bunlara yüklenmek durumundasınız. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Ee, diğer derslerimizde İnkılap, İngilizce ve din, onları belki Eylül'den sonra süreç içerisinde de halledebilirsiniz. Açıkçası benim görüşüm şu yaz ayında, tatil döneminde çok da fazla o taraflara da çalışarak hırpalamamak gerekiyor. Ve dolayısıyla da ilk mevzumuz, ilk üç dersimiz Türkçe, Matematik, Fen olmalı. Şimdi tabii bu süreçte şunu da söylemek istiyorum. Türkçe, Matematik, Fen diğer üç derse göre tam dört kat fazla getirisi vardır ve diğer üç dersten her birinden onar soru çıkıyorken Türkçe, Matematik, Fen'den yirmişer soru geliyor. Yani Milli Eğitim diyor ki L G S'yi kazanmak istiyorsan Türkçe, Matematik, Fen'i halletmek zorundasın. Bu noktada şimdi matematikle başlayalım. Bu yaz ayında neler yapmalıyız? Öncelikle duyurumuzla başlayalım. Şimdi tabii ki de matematik denince partikül matematik olarak çok ciddi çalışmalar yapacağız sene boyunca. İlk çalışmamız da tabii ki de bu yaz döneminde olacak. Ee, YouTube'da tabii ki de kampımızı yapacağız. O her sene yaptığımız kamp hali hazırda yine bu sene de olacak. Dolayısıyla onunla ilgili duyuruları daha sonra yapacağım. Ama bu sene ilk defa bir farklılık olarak ne yapacağız? Zoom üzerinden online kamplara başlıyoruz. Yani artık size şöyle lens üzerinden, lens ekranı üzerinden bakmak değil de Direkt gözlerinizin içine bakarak ders anlatmak, sizlere o şekilde faydalı olmak istiyorum. Dolayısıyla da Zoom kamplarımız, yani canlı derslerimiz, video değil canlı derslerimiz başlayacak. Ee, bu kampla ilgili kısa bir hemen duyuru yapıp geçeceğim. Şimdi beş günde toplam on dersimiz olacak. Yani e, her bir günde iki ders yapacağız. kırkar dakikalık, kırk artı kırk şeklinde. Bir de bu on dersin üstüne kampa başlamadan önce bir tanışma soru cevap, yani birebir canlı olarak e, bir de soru cevap dersi de yapacağız. Dolayısıyla toplamda aslında altı günden oluşan bir kamp diyebiliriz. Peki ne olacak bu kampta? Birinci ünitenin önemli bir kısmı olacak. Konularımız çarpanlar, katlar, EBOB EKOK, EBOB EKOK problemleri, aralarında asal sayılar şeklinde gidiyor. Beşinci günde de toplam kampla ilgili total bir soru çözümü, yeni nesil soru çözümü de yapacağız. Güzel bir kamp içeriği hazırladım sizlere. Tam yirmi sayfadan oluşan, YouTube'da veya herhangi başka bir yerde olmayan bu Zoom kampına özel yirmi sayfalık P D F'i de yine kamp öncesinde sizlerle paylaşacağım. Yani WhatsApp grupları oluşturacağız ve bunun üzerinden de güzel canlı derslerimizi yapacağız. Nasıl olacak? İçerik olarak tabii ilk defa sekizinci sınıf olacağınız için temelden başlayan bir konu anlatımı yapacağız. Kazanım sorusuyla, yeni nesil soruyla, ki bu noktada yeni nesil soruya yaklaşım taktikleri de vereceğiz bu kampta birebir. Anlamadığınız yeri anında sorabileceksiniz. Zaten canlı ders olmasının en önemli e, avantajı da bu, bir nevi özel ders diyebiliriz. yirmi yirmi beş kişilik sınırlı da kontenjan olacak. Yani çok kalabalık da olmayan bir sınıf yapacağız. Birinci kampımız, yani bu L G S sürecinde bu kamplarımız devam edecek. Birinci kampımız bu şekilde. Peki ne zaman başlayacak dersen notlarıma da bakıyorum. yirmi bir Haziran saat dörtte, akşamüstü dörtte, yani on altıda başlayacağız. yirmi bir Haziran Cuma günü yapacağımız iş tanışma ve soru cevap. Yani aklınızda L G S süreciyle ilgili olabilir ya da kampla ilgili olabilir. Ben hem detaylandırma yapacağım, bilgilendirme yapacağım. Hem de e, orada bir tanışıp soru cevaplarla aklınızdaki o L G S ile ilgili soruları gidermeye çalışacağız. Ardından yirmi dört Haziran'da başlıyoruz. İlk dersimizle birinci dersimiz. E, derslerimiz saat on altıda başlayacak. kırk artı kırk aslında iki ders gibi değerlendirebiliriz. Bununla ilgili dediğim gibi sınırlı kontenjan çerçevesinde bu işi gerçekleştireceğiz. Detayları öğrenmek istiyorsanız da Instagram Partikül Matematik üzerinden bana sorabilirsiniz. Ee, ilk yorumda sabitleyeceğim Instagram sayfasını. Oradan özel mesaj yoluyla bilgi almak istiyorum derseniz detaylı bilgilendirmeyi yaparız ya da aklınızda sorular varsa da oradan sorabilirsiniz bana. Şimdi bu işin matematik ayağıydı. Dediğim gibi bu kampta sağlam temellerle ilerleyeceğiz. Açık gedik bırakmadan, yani bir yerde sorunun mu var? Mesela yeni nesil sorular çözeceğiz. Anlamayacaksın, anlamadığın yerler olacak. Anında Melih Hoca'ya sorabileceksin. Bunca yıllık tecrübemizi bu şekilde sizlere anlık olarak da aktaracağız. En azından aktarmayı hedefliyoruz. Bu şekilde güzel bir kamp serüvenine başlıyoruz canlı dersler üstünden.
Gelelim. Şimdi matematikte bunları yapacağız. YouTube'da da yine kamplarımız olacak. Ee, onları da zamanı gelince duyuracağım ama tabii ki de onlar yine her sene olduğu gibi video şeklinde. Onlarla da daha sonra detaylandırırız, konuşuruz. İkincisi, şimdi ne dedik? T M F dedik. Matematik kısmı partikül matematikte o iş bende, emin ellerdesiniz. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Ee, bu arada kampta Milli Eğitim sorularını da çözeceğiz. Yani Milli Eğitim'in bakış açısını da öğrenmiş, anlamış olacaksınız daha doğrusu. Bu noktada hiç sıkıntı olmayacak. Gelelim Türkçe'ye. Size görev. Bu yaz mutlaka ama mutlaka, mutlaka ama mutlaka, çok detaylı söylüyorum bakın, bir tane paragraf kitabı bitirmek zorundasınız. Çünkü L G S dediğimiz arkadaş nedir? Okuduğunu anlama sınavıdır. Matematik içinde böyle, fen içinde böyle, inkılabı, dini hepsinde zaten Türkçenin kendisi direkt paragraf temelindedir. Yani okuduğunu anlama temelindedir. Bu yüzden senden mutlaka bir paragraf kitabı bitirmeni isteyeceğim. Hedefi büyük olanlar, enerjisi yerinde olanlar için de şunu söyleyebilirim. Fene de yavaş yavaş ufak adımlarla başlayabilirsiniz. Ama lütfen tüm seneyi bitireceğim, tüm konuları çat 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 bitireceğim yapmayın. Gerek yok. En azından ilk iki aylık, yani Kasım ara tatili dediğimiz bir tatil var ya, hani bir haftalık. Oraya kadar ki birinci üniteleri bile bitirseniz, bir ya da en fazla iki üniteyi bitirseniz çok iyi olur. O kadarı da yeterlidir. Eğer hepsini bitirmeye kalkışırsanız hepsi yarım yamalak olacak. Tam anlamıyla öğrenme sağlanmamış olacak ve sen sene içerisinde sürekli tökezleyeceksin. Yani diyeceksin ki ya ben bunu zaten çalıştım ama yapamıyorum. Hop, motivasyon da düşecek. Oysa ki sağlam adımlarla ilerlemiş olsan, e, yani uzun süreçte az bir konuyu tam anlamıyla halletmiş olsan, e, bu motivasyon düşüklüğüne karşılaşmayacağız. Dolayısıyla da bu noktada çok hızlı ilerlememeni ama mutlaka ufak ufak bir şeyler yapmanı senden istiyorum. Fen ile ilgili de yine e, ufak tefek videolarla, zaten ilk konusu kolaydır. E, bu şekilde kendin ufak çalışmalarla başlayabilirsin. İkinci adımıma geliyorum. Şimdi T M F dışında birinci maddemiz T M F. İkinci maddemiz kesinlikle ama kesinlikle kitap okuyacağız. Hemen şimdi kendine bu videonun bittiği andan itibaren bir okuma listesi çıkar. Nelere okumak istiyorsan, burada sana sayfa sayısı söyleyemeyeceğim ya da kitap sayısı söylemeyeceğim. Çünkü yani kitap var, kitap var. <laughs> Dolayısıyla da bu noktada senden sadece şunu istiyorum. Her gün toplamda bir saat kitap okumaya ayırmak zorundayız. Kitap okumayan, okuduğunu anlama yeteneğini geliştirmeyen arkadaşlar bu sınavda aşırı zorlanacak. Bakın yine bu senede belki yorumları görmüşsünüzdür. Türkçeden çok ciddi bir zorlanma, zorlaştırılma söz konusu. Önümüzdeki sene L G S iki bin yirmi beş için de belli ki bu kriterlerde devam edecekler bu çerçevede. O yüzden okuduğunu anlama olayını net bir şekilde kendimize geliştirmemiz lazım. Bunun için de senden paragraf, bir tane paragraf kitabı bitirmeni istiyorum. Bunun için bir konu bilmene gerek yok. Ee, Sadece paragraf okuyacaksın, parçadan anlamı çıkaracaksın. Bu şekilde düşünebiliriz. Tabii burada çok lay lay lom olmadan hızlı bir şekilde de okumaya, anlamaya çalışırsan kendini de bu şekilde geliştirmiş olacaksın. Bir saat toplam. Yani gece yatmadan önce mesela ben çok severdim. Bir yirmi dakika, yarım saat kitap okumayı ki uykunu da getirir, sonra kitabı kapatır uyursun. E gün içerisinde de sabah uyanınca ya da gün ortasında sıkıldığında yine okuyarak toplamda bana bir saati bulacaksın. Üstüne çıkarsan amenna. Çok tadından yenmez. Şimdi üçüncü maddede de burada şunu da söylemek istiyorum. Kendinizi de çok yormayacaksınız. Neticede de bu bir tatil. E, tatili tabii ki de sen herkes gibi değilsin. Sen bir L G S canavarısın. Bunu da unutmadan tatilimizi yapacağız. O yüzden kendimizi sıkmadan, yormadan günlük bir iki saat ayırarak, totalde düşününce çok az bir süre aslında, kendimizi ufak ufak çalıştırırsak, bu serüvene hazırlarsak çok iyi olur. Daha fazlasını yapmaya çalışırsan ise bu okul açıldığında bizde bir bıkkınlık oluşturabilir. Dolayısıyla aklında olanlar, işte bir bilgisayar oyunu olur ya da başka bir şeyler olur. Bir hobin vardır, onunla ilgilenmek olur, spor vesaire olur. Bunlara da mutlaka zaman ayırıyorsun. Ama dediğim gibi çalışmaları da ihmal etmiyoruz. Yani bir iki saat çalışmak yeterlidir diyorum. Son olarak da aslında belki de ilk başta söylememiz gereken mevzu. Hedefsiz bir gemi karaya oturur. Onu bir kere söylemiş olayım. Bu yüzden mutlaka kendinize bir hedef belirleyin. Şunu bana diyebilirsin. Hocam iyi de ya bir sürü okul var. Hangi birini araştıracağım da hedefleyeceğim? Doğru söylüyorsun. Okul olarak belki bir hedefin olmayabilir ama bir puan hedefin olacak. Kendini en iyi sen biliyorsun. Dolayısıyla bu noktada geçmiş yıllardaki işte matematik, Türkçe, fen olsun. Bu yeteneklerini, aldığın puanları da göz önünde bulundurarak, kendi iç motivasyonunu da düşünerek kendine bir puan hedefi ya da bir net hedefi de belirleyebilirsin. Puan hedefi de olabilir. Mesela ben dört yüz elli puanı geçeceğim. Benim minimum dört yüz elli puan hedefim var diyerek de düşünebilirsin. Neticede yüksek puanlar hedeflerseniz, yani biz o yüksek puanı cebimize alalım. L G S sonrasında tercihlerde işimiz kolay olur. Ya onu mu seçsem bunu mu seçsem diye o telaşa düşeriz. Bunlar ne güzel telaşlar. İşte o yüzden yüksek puan hedefi de olabilir ya da ben şu okulu istiyorum. Galatasaray olacak bu sene. Kabataş kesin kazanacağım. İzmir Fen bende. Ankara Fen ya da başka Anadolu Lisesi. Mutlaka ama kendinizde bir hedef olsun. Dediğim gibi okul hedeflemiyorsan da bir puan, bir net ortalaması kesinlikle hedefle ki onu sürekli hatırlayarak kendimizi motive edeceğiz. Bize bir motivasyon kaynağı lazım. Burada da en güzel motivasyon kaynağı hedeftir. Çünkü her düştüğünde, ki ben senin süreç içerisinde ne zaman, nerelerde düşeceğini onları da çok iyi biliyorum. Merak etmeyin, bu iki bin on sekiz yılından beri yapılan bir L G S sistemi var. Her sene de öğrenci hazırlarız. Dolayısıyla sen nerede takılır düşersin, nerede modun düşer, nerede enerjin düşer, bunları da çok iyi biliyoruz. Zaten partikül matematikte tam da o zamanlarda videolar göreceksin. Ki alttaki yorumlara bakarsan motivasyon videolarının altındaki yorumlarda hocam tam da hani moralim bozulmuştu, çok iyi geldiniz, tam zamanında bu videoyu attığınız şeklinde yorumlar mutlaka göreceksin. Dolayısıyla bizler bu süreçte başından beri bakın şu günden itibaren yanınızda olacağız. Seni şöyle hedefine, istediğin okula yerleştirene kadar biz durmayacağız. Bu terler boşuna olmayacak, tamam mı? Sana o hedefini kazandıracağız. Elimizden gelen her şeyi ardımıza koymayacağız. Tamam diyorum ve bu videoyu da burada noktalıyorum. Yine sorularınızı bana yorum olarak da bırakabilirsiniz. Dediğim gibi canlı kamplarımız, Zoom kampı için bilgilendirmeyi de Instagram üzerinden mesaj atarak ulaşabilirsiniz ki Instagram'a girdiğinizde de kampla ilgili detayı ben başa sabitleyeceğim. Gönderimizi, o kamp bilgilendirme gönderisini oradan da inceleyip ardından sorunuz varsa sorabilirsiniz. Hadi bakalım, L G S iki bin yirmi beş yolculuğu başlıyor. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.